نحن الأسود قصف الرعود، نحن الجنود يا قدس فاشهدي.
İsrail ordusu Kassam Tugayları karşısında aldığı ağır yenilginin intikamını kuşatma altındaki Gazze şeridine yönelik düzenlediği saldırılarla almaya çalışıyor. Bölgede savaş tüm şiddetiyle devam ederken Siyonist İsrail'in Filistinli mazlumlara yönelik yaptığı alçak saldırılar Türkiye'nin birçok ilinde protesto edilmeye devam ediyor. O protestoların gür çıktığı şehirlerden biri de Konya.
Evet Konya, evet Türkiye.
Gazze'de yaşanan zulme dur demek ve Filistin'in sesini tüm dünyaya duyurmak için kentte Özgür Filistin mitingi düzenlendi. Miting alanına gelen yüzlerce vatandaş ellerinde bayrak ve pankartlarla Filistin'e destek mesajı verdi, terör devleti İsrail aleyhine sloganlar attı.
Filistin'in ve Mescid-i Aksa'nın bizim için ne kadar önemli, aynı zamanda kırmızı çizgimiz olduğunu haykırmak için toplanmış bulunuyoruz.
Yeniden Refah Partisi'nin öncülüğünde hükümet meydanında gerçekleşen mitinge Hür Dava Partisi Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da katıldı.
Genel Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Bütün İslam ülkelerine çağrımızdır buradan şu kameralar vasıtasıyla. İlişkilerinizi kesin. Siyonistlerin pervasızlaşmasında sizin attığınız normalleşme dediğiniz Siyonist rejimle ilişki kurmanın tesiri çoktur. Durdurun bu adımlarınızı. Hiçbir şey yapamıyorsanız en azından diplomatik ilişkilerimizi yeniden gözden geçireceğiz deyin Allah aşkına.
Hamas'ın siyasi liderlerinden Halit Meşal, Konya'daki Özgür Filistin mitingine video konferans yoluyla bağlandı.
انتصرت للأقصى نيابكم عن أهل تركيا، عن العرب والمسلمين.
Mitingde sahneye gelen son isim Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan oldu.
Mücahit Erbakan!
Fatih Erbakan'ın konuşması sırasında ikindi ezanı okundu.
Ezan-ı Muhammedi okunuyor. İkindi ezanı, inşallah onu dinleyip devam edelim.
Erbakan kürsünün yanı başında bir süre oturarak ezanın bitmesini bekledi. Ardından konuşmasına kaldığı yerden devam eden Erbakan, ABD ve İsrail'e yaptırım uygulanmasını istedi.
Acilen bu zulme açıkça destek veren Amerika'nın İncirlik üssünün ve İsrail'i korumak için Malatya'da kurulan Kürecik füze üssünün derhal kapatılması gereklidir.
Fatih Erbakan, İsrail mallarının boykot edilmesini ve Putin için tutuklama kararı çıkartan uluslararası toplumun benzer şekilde Netanyahu için de aynı kararı alması yönünde baskı yapılmasını istedi.
Petrol başta olmak üzere bütün stratejik maddelerin Amerika ve İsrail'e satışının bütün Müslüman ülkeler tarafından acilen durdurulması gerekir. Netanyahu'nun Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanması için gerekli girişimlerin Türkiye'nin öncülüğünde yapılması gereklidir.